Evet, merhaba dostlar. Hepiniz teker teker kanalımıza, videomuza hoş geldiniz. <clears throat> Bugünkü konumuz hayattan ne istedin? Şimdi hayatta bir sınır çerçevesinde yaşadığımız bir yaşam döngüsü. Yani bir yaşam biçimimiz esasında. Dünyaya geliş anımızda, doğduğumuz anda başlar ve ölene kadar o zamanın çerçevesine hayat denir. <clears throat> Şimdi nasıl ki bir insanın bir insana yapabileceği şeyler sınırlı ve bir yere kadarsa hayatın da sizlere yapabileceği şeyler sınırlı ve bir yere kadar. Örneğin çok durumu iyi olmayan veya normal durumu normal olan bir insandan 80 tane ev, 80 tane araba isterseniz olmayacağı aşikar değil mi? Olmaz. Şimdi hayattan ne istedin? Yani istediğin şey, senin hayattan istediğin şey gerçekten olma olasılığı nedir? Nedir? Şimdi birincisi, hayat asla kimseye bedavadan bir şey vermez. Şöyle düşünelim. Hayat bir toprak gibidir. Ekersin, ekersin ve neyi ne kadar biçmek istiyorsan o kadar sular, ilgilenir ve bakarsın. Tıpkı bir bitkiye, bitkinin tohum esnasından ağaca kadar ki sürecine ve bu süreçte verdiğin değere göre. Hayattan da bir şey istersin. İstedikten sonra o istediğin hayalin peşinden koşarsın, çalışırsın, çabalarsın, elde edersin. Bunu hayat sana vermiş olur. Burada hayatın rolü ne biliyor musun? Çalışmadan, çabalamadan onun sana gelmesi imkansız. Burada hayatın sana oynadığı rol o çalışma, çabalama, o hayale ulaşmak için koşturduğun süreyi sağlamasıdır. Yani hayat bedavadan, işte yok yere size bir şey getirip sunmaz. O yüzden hayattan ne istediğinizi önce bileceksin. Farkına varacaksın. Ben hayattan şunu istiyorum deyip arkanı yaslanıp oturmayacaksın. İstedikten sonra çalışacaksın, çabalayacaksın, koşturacaksın. <clears throat> O hayalin için elinden gelen ne varsa hepsini yapacaksın. Ve en önemlisi bunun sana bedavadan gelmediğini bilmen gerekiyor. Bunu bilirsen, bak bunu bilirsen ne hayatla bir problemin olur ne de hayattan ne istedim de olmadı. Ya niye böyle oldu? Ben istiyorum ama olmuyor. Bakın, ben istiyorum olmuyor diye bir durum yok.
Vardır ama şöyle. İstediğin bir şey olmuyorsa ya doğru bir çalışma elde edememişsindir ya bir yerde yanlışlık vardır, bir çatlak vardır mutlaka. Yani tamam, sen bardağı yapabilirsin. Çok güzel bardak yapabilirsin. Ama bardağa suyu bir doldurursun. Su böyle akar gider. Ya bu bardaktan nasıl bu su akar? Nasıl akar? Çatlak vardır. Veya bir yeri yaparken yanlış yapmışsındır. Orada o an kullanman gereken malzemenin miktarını az kullanmışsındır. Kullanmayı unutmuşsundur. O bardağa o suyu doldurduğunda su böyle akar gider. Kimse o bardaktan faydalanamaz. Bardak da satılamaz. Hayatta böyle işte. Bir şeyi istedikten sonra onun için sağladığın çaba ve yürüdüğün yolda mutlaka bir ya yolda az yürümüşsündür ya çalışmayı az yapmışsındır. Hayatın sana o çalışman için verdiği süreyi çalışmak yerine bir kısmını çalışmaya, diğer kısmını başka şeylere kullandığın için bu tür hayattan istedikleriniz maalesef ki olmamaktadır. O yüzden hayattan istediğiniz şeylerin size gelmesi de tıpkı bir insanın size bazı şeyleri vermesi gibi sınırlı ve bu sınırlar dahilindedir. Hayat sadece size o yolda yürümeniz için sağlanacak olan zamanın temsilciliğini yapar. Hayat zaman temsilcisidir. Mekan veya o işin işleyişi, oluşu değildir. Anlatabiliyor muyum? Yani bir şey istedikten sonra bu işin olmasını istiyorsan önce o istediğin şeyin ne olduğunun farkına varacaksın. Fark edeceksin. Benim istediğim şey bu. Bu mesela. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Gidip de nere olsun? İstanbul'da mesela merkezi bir yere gidip de toprak yok, arazi yok, koca koca bina var. Binaya şey diyebilir misiniz? Ya bina, yarın sabah ben geleceğim ama sen salatalık ağacı ol. Veya işte salatalık gelsin bana. İşte ne olabilir? Ha, yeni dünya ağacı ol. Yeni dünya ağacı olsun burada, salatalık olsun burada, domates olsun burada diyebilir misiniz? Diyemezsiniz. Ne yapacaksınız? O binayı yıkacaksın. Oraya toprak zemini getireceksin. Salatalık, domates, yeni dünya ne istiyorsan orada, bak orada onların yetişebilip yetişemediğini ölçtüreceksin. Hayat yolunda istediğin şeyler de böyle. Tartacaksın önce. Atıyorum 80 tane evi hayattan istedin değil mi? Bunun için ne kadar çalıştın?
80 tane ev alabilmek için ne yaptın? Ve en önemlisi 80 tane ev alabilecek zamanın var mı? Bunun muhasebesini yapacaksın. Ha, bir saniyemizin garantisi yok. Ama ne demişler? Bugün ölecekmiş gibi, yarın da yaşayacakmış gibi. Hem öldükten sonraki yaşam için hem buradaki yaşam için, ikisi için de çabalamak, çalışmak, koşturmak lazım. İşte öldükten sonraki yaşam için orada ne istediğin o senin elinde. Neye inanıyorsan, inancın gereği, neye ibadet etmen gerekiyorsa, neye inanıyorsan o senin elinde. Buradaki hayattan ne istediğini bilmek, ölçmek, tartmak, bu isteğinin karşılanması, bu da senin elinde. Ne kadar çaba gösteriyorsan o kadar bir sonuca erişirsin. Bu sonuç neticesinde de ya güzel bir şekilde sonun olacaktır ya da çatlaklar içerisinde bir sorun olacaktır. Bu çatlakları kapatmak da sizin elinizde arkadaşlar. Bir şeylerin olmasını istiyorsanız önce onun farkına varın. Farkına vardığınız şey yolunda biraz çaba, birazcık çaba gösterin. Çaba yani. Bu çaba neticesinde baktığınız olmuyorsa ya çabanız eksiktir ya da o olacak olan şey size uygun değildir. Bu kadar basit yani. Bunu fark ettikten sonra ya ben hayattan ne istedim de olmadı, niye olmadı? Zaten kendini bilen, hayattan isteklerini bilen, kendisini tartabilen insan bu tür sıkıntılara, bu tür sorulara zaten girmez. Ha, girenler için de biz burada cevaplayalım dedik arkadaşlar. Videomuzun yine sonuna geldik. <coughs> Pardon, özür dilerim. Beni dinlediğiniz için hepinize çok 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 teşekkür ediyorum. Gerçekten sürçülisan ettiysek aflarınıza sığınıyorum. Affola diyorum. Ve hepinizi çok daha güzel, mutlu olabileceğiniz yarınlara, mutlu olabileceğiniz zamanlara ve zamandan istedikleriniz için harcadığınız çaba neticesinde o isteğinize ulaşabileceğiniz günlere, saatlere, zamanlara, vakitlere emanet ediyorum. Her şey gönlünüzce olsun diyor. Teşekkür ediyorum ve ne mutlu Türk'üm diyene.